Merhaba arkadaşlar, kanalımız arkadaşlar. Bu videoda seri çekmemiş videoda. Bu videoda bir mat arkadaşlar. Bir matası sonrası sahte Eka kat arkadaşlar. Sahte Eka kat çıkmış arkadaşlar piyasada. Bu çok kötü. Bir sahte Eka kat çipi çıkmış. Hatırlarsınız bu Eka katta biraz zorlamış arkadaşlar. Hatırlarsınız 5 senede arkadaşlar seri olmamıştı. 2019'da pazarda sonra da sahte Eka kat çipi biraz da söylemişti. Çok kötü bir vaziyet. Hatırlarsınız 5 senelikte video çekiyordu 20 senelikte. O 20 senelikte sonrası derdi Eka kat piyasası malisi çok kötü. Ben neden demiyor arkadaşlar, neden? Arkadaşlar benim tipi çok güzel yani. Yoktu arkadaşlar. Hatırlarsa arkadaşlar bir de sahte Eka kat çipi çok kötü. Benim versiyonu çok kötü. O zaman videoda başlayacağım. Videoda aşağıda bir yık var. Yıkı tıklarsa kanala abone olarak da. Yani bu bir videoda nesi yoktu. Sahte Eka kat anlatacağım. Sahte Eka kat bir kötüsü varsa hatası. Birisi Eka kartı koymuşlar. Birisi ona koymuşlar. Birisi ona koymuşlar. Hatırlası 5 senelikte oldu bir sahte Eka kat diye arkadaşlar. Eka kartı varisi çok kötü. Uyuyor. Çok kötü bir de. Çok kötü. Yani çok kötü. Kaç kişi YouTuber öldü. Hatırlası bir çok kişiler azalıyor.
O daha çocuk.
Hatırlası bu koltuğu biraz ağır çeki. Hatta kaleme var arkadaşlar. Dövüş hatta kaleme koltuğu. Arkadaşlar ben şimdi sahte Eka kat sitesi tıklasa Asus'u arkadaşlar Asus'un RUK sitesi tıklı. O sahte Eka kat madesi bunu. Ana Asus'un RUK sitesi varsa bir yok da Müyütü varsa yoktu. O Asus'un RUK sitesi var. Asus'un RUK sitesi. Onu tıkla sahte Eka kat filisi çıkısı. Onun sahte Eka kat çıktığında da o sahte Eka katı kim almış? Kim? O Asus'un RUK sitesi de arıyor. Yani nasıl böyle sahte bir Eka kat bulmaz arkadaşlar. Seride bir madde üreter sahte Eka kat. 2019. Yani 2019'da yok. Bir de sistem topladı. Hatta sistem topladı videoları o aşağıda arkadaşlar. Hatta sistem var. Sistem videosunu aşağıda onu yapacağım.
Arkadaşlar diye arkadaşlar sahte Eka kat ama sahte Eka katı oldu da ama sahte Eka kat yoktu arkadaşlar. Ama sahte bir Eka kat aldı da aileleri söyledi. Asus'un yok sitesi tıkladı. Ona tarafı sahte Eka kat. Arkadaşlar bu videoda sahte Eka kat izlemesi. Bu videoda yüz karı. Ben sadece yüz karı.